Merhaba arkadaşlar, ben Arda, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün biraz da Gülen'imin ilk bölümüyle karşınızdayım. İlk serisiyle karşınızdayım arkadaşlar. Yani gülmek istiyorsan izle adlı videolara tepki vereceğiz. Instagram'dan bulduğum komik videolara tepki vereceğiz. Eğer daha fazla bu tarz havalı videolar gelmesini istiyorsanız videoyu aşağıdan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, videoyu bol yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla boş yapmadan videoya geçelim.
R E Red.
Adam oyunu ikna etti İngilizce bildiğine.
Red. R E D Red.
Evet.
Yellow.
Heh.
Yellow. Y.
Kardeş yellow, yellow, blue, blue, P U L U, B L U E,
Blue. Blue. L. B. L. U. E. Blue. Blue. Organize.
orange, orange, orange.
Organique. Orange. Orange. متقزي جياتا اورناجي.
Lan bu nasıl İngilizce amına? Ay elimi çarptı lan.
Orange.
Video çekerken enerjik oluyorum, o yüzden elimi çarptım.
Çavim niye? Alakata İngilizce'den.
Reis İngilizceyi çözdü ya. Reis İngilizceyi çöz ya. Arada sesim anlaşılmıyor diye bağırarak konuşuyorum. Haberiniz olsun. Böyle sesim net duyuluyor mu yorumlara yazın. Adamsınız, kalp verecek. Ya bir zahmet abone olun yani ya. Buraya abone olun linki koydum. Abone olun ya. Aşağıdan abone olmak ücretsiz. Nasıl olsa yapıyorsunuz. <laughs> Adamsınız. Sonuna kadar izlemeyen pişman olur. Komik mi lan ya? <coughs>
Zor.
Zort. Pırt. Pırt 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 pırt. Pav.
Yapma abi.
Lan nasıl zortlatıyorsun reis? Finalde bari yapma. Helal olsun, güzel kazandık. Nasıl kazandık yorumlara yazın. Güzel mi değil mi kötü mü? Yorumlara yazın. Dua edin kalın bez. Al kırdın kırdın. Abi sen ne yaptın ya? Yine gülme emojisi koymuşlar. Yani ben olsam ben de öyle yapardım yani. Ne diyebilirim ki? Abla Tom değil de daha çok Tom'a gibi.
Allah'ın topu bak bak.
Bence Jerry gibi. Tom ve Jerry.
Böyle fırını Hiç doymayacağım mı kızım sen?
İzlediysen yorumlara izledim yaz.
Doyuramayacağım mı ben seni? He?
Lan kedi kilo almış ya. Kedi de kilo almış ya.
Niye gelmiyorsun içeri? Bakın bakın fırını
Kilosunu ölçmemiş bir kedi. <laughs> Arkadaşlarla tarihi bir yere gittiğimizde haykırdım.
Mezarı. Burada çok güzel bir söz var.
Hocam bir şey soracağım.
Evet.
Bu hangi dilde yazılma bu?
Latince.
Hangi dil lan?
Öyle mi?
Tabii Latin alfabeleri Latince yazılmış. Bak.
Ama biz de Latin alfabesi kullanıyoruz. Bizimkiler hiç buna benzemiyor.
Reis biliyor yani. Helal olsun.
Orijinal mi? Burada kanuni mi yazıyor? Ne yazıyor?
Hayır.
Kanuni, kanuni,
Ne yazıyor?
Burada diyor ki geçti bu dünyanın acısı.
kanuni. Bol küfürlü mizah içerir.
He.
Kleopatra'nın vardı bir bacısı.
Evet.
<laughs> Çok güldüm bak çelikler.
Eğer tadına
Sen sor bir.
varamazsam
He.
siksin beni Roma'nın hacısı yazıyor.
Komik mi lan? Ben gülüyor mu? Bak ben gülüyorum, beni sinir etme.
Lan nasıl seviniyor ya Trabzon Fenerbahçe. Helal olsun, güzel koymamışsınız. Ben Trabzonsporluyum, hangi takımlısınız? Yorum yapın. Yorum yapın. Yorum yapın lan. Canım babam ya, haccını tamamladı. İslam'ın sükuneti ve sabrıyla gelmiş maşallah maşallah maşallah. İman şarkısını açmış. Haçtan geliyor reis. İsmail Yüksek Mourinho'yu sakatladı. Oo. İsmail Tümsek. <laughs> Manita askerliği çok zor geçmiştir. Kesin kıyamet. Uyanacak korkudan altına edecek bak. Yaptığı şakayı şeye bak vay anasını. Bakalım izleyelim. Oo. Helal olsun, güzel koy. Kasara kasara cimbom. 69 pi TL.
93 model Passat.
Kesin kaza yapacak.
Aracımız çalışır yürür durumda, 93 modeldir. Hidrolik direksiyon.
Şaka mısınız ya?
Aracımız 93 eski kasa Passat.
Abi bu ya.
Motorunda yürüyende bir sıkıntı yoktur. Görünen kaporta masrafı vardır. Aracımız bu şekilde.
Yorumlarda da demişler ki tamam abi 93 model. <laughs> Kerem Aktürkoğlu, bakalım izleyelim.
Kerem baktı. Kerem.
Vurdu vurdu. Oo. Bir ara Kick'te yayın yapıyordu. Hala yapıyor mu bilmiyorum.
Olimpiyat şampiyonuna çok yakın.
5, 4, 3, 2, 1 ve 0.
Taha Gül. Taha Gül, Taha Gül, Taha Gül.
Bravo Taha. Evet, Taha, Taha, Taha.
Binlerce kez.
Reis kazandı. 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 Gel sağ olun. Gel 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 gel. İndirim olunca bak. Kuş da aldı. Vay canım benim vay. Vay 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 vay. Vay canına vay. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Eğer daha fazla bu tarz olayları görmek istiyorsanız videoyu benim kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Seviyorsunuz. Hoşçakalın.